Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazar gününü sizlerle beraber yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Dostlar, özellikle son dönemde aldığım en büyük şikayetlerden bir tanesi cihazların su akıttığı ile alakalı. Bu konuda daha önceki zamanlarda da şikayetler alıyorduk ama son dönemde bu daha da arttı. Bunun da sebebi kıymetli dostlar bilinçsiz müşteri. Şimdi hocam bilinçsiz müşteriyle kombinin su akıtmasının ne alakası var dediğinizi duyar gibiyim. Müşteriyi bilinçlendirmek bizim görevimizdir. Nasıl ki bu cihazın kartını tamir etmek, nasıl ki bu cihazın fanını değiştirmek, nasıl ki bu cihazın elektrot setini değiştirmek bizim işimizse müşteriyi de bilinçlendirmek ve bilgilendirmek bizim görevimiz. Benim her zaman bir lafım vardır. Önce müşteriyi tamir etmek lazım diye. Müşteriyi tamir etmek aslında şu. Müşterinin bilmediği veya yanlış bildiği şeyleri müşteriye anlatmak ve aktarmak. Yani cihazı tamir etmek işin kolay kısmı. Müşteriyi tamir etmek zor kısmı. Mesela son dönemde çokça rastladığımız bir şey var. Özellikle yaş grubu biraz daha yüksek olan müşterilerde biz bunu görüyoruz ama daha gençlerde de bu var. Yani şu cihaza baktığınız zaman bu cihaza herhangi bir şekilde bir mekanik gösterge, manometre göremiyorsunuz. Dijital bir gösterge var. Sebebi de mesela en büyük sebebi dijital bir basınç sondasının bulunması. Şimdi dijital basınç sondası demek ne demek? Biz basıncı ekran üzerinden dijital bir şekilde görebiliriz demek. Ama bunu görebilmek için ne yapmam lazım benim? İki düğmeyi de off konumuna getirmem lazım ve cihazda kaç barlık bir su basıncı olduğunu görmem lazım. Şimdi bunu biz müşteriye anlatmıyoruz. Müşteri de bunu bilmiyor. Bilmediği gibi müşteriye bazı cahiller şöyle bir şeyler anlatıyor. Diyor ki sen diyor alttan su bas diyor. Musluğun da yerini gösteriyor. Şuradan diyor su geldiği zaman diyor. Şuradan diyor su geldiği zaman diyor tamam diyor kapat diyor. Şimdi bu zır cahil birisinin anlattığı bir şey. Bunu kim çıkarttıysa onu alıp hani bu şeyi düzeltmemiz lazım bizim. <laughs> O şeyi düzeltmemiz lazım. Müşteriye anlatmanız ve aktarmanız lazım dostlar. Emniyet ventilinden su geldiği zaman bu bir haber değil. Yani biz brülör sistemi ve hattı kurmadık ki orada bir haberci borusu vesaire olsun. Bizim buradaki sistemimiz neyle alakalı? Bizim buradaki sistemimiz dostlar daha cihazın mekanik kullanımıyla alakalı. Mekanikten kastım nedir? Müşteri dijitali bilmiyor. Mekanik olarak bizim bu müşteriye göstermemiz lazım.
Bu düğmelerin kapalı olduğu halde basıncı görebileceğini anlatmamız lazım. Su bastığın zaman emniyet ventilinden attığı zaman oradaki emniyet ventilinin yayına zarar verirsin. Zamanla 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 ventil de bir süre sonra artık tam böyle bırakır, şıp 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 damlar. Sen de altına tas koymuşsundur, başımıza gelen olaylardan bir tanesi. O tası sürekli doldur boşalt yaparsın. Sürekli su basarsın durursun. Şimdi bir ikincisi, bir kere müşteriye nasıl su basacağını anlatın kesinlikle. Yani Nepto için söylüyorum. Kapalı konuma getirdiğiniz zaman basıncı gösteriyor otomatikmen. ECA Confeo Plus'larda üstte bir tuş var. Onu göremiyor. Hakikaten panel öyle bir panel ki ya ben bile göremiyorum. Öyle bir panel yapmış ki adam. Hani düğmeyi üstüne koymuş. Böyle olunca da biz buradan buraya basıp da müşteri yani bu şekilde bilgi vermediğimiz için müşteri de bunu bilmiyor. Bilmeyince suyu basıyor arkadan atana kadar. Şimdi bunu müşteriye kesinlikle göstermemiz ve öğretmemiz lazım ki müşteri bu konuda sıkıntı yaşamasın. Bu cihazın tamiriyle alakalı bir şeydir aslında. Yani biz bunu yaptığımız zaman oraya ikinci defa gitmemiş oluruz. Böylece müşteri de bilinçli bir şekilde kıymetli dostlar kendi yapması gerekenleri bilir. O yüzden lütfen müşterilerinize bunu anlatın ve aktarın. Yani ben her zaman şunu söylerim. Benimle servise gelmeyi insanlar sevmez diye benimle bir kere servise çıkar, ikinciye çıkmaz. Çünkü ben müşteriye o kadar çok anlatıyorum ki müşteri diyor ki abi sen beni kombici mi yapacaksın? Hayır, sen benim anlattığımla kombici olamazsın. Ama anlatmadığım zaman ben buraya ikinci defa gelirim. Sonrasında bir daha gelirim. Ben bir işe ikinci defa gitmeyi ne olursa olsun zarar sayarım. Eğer yeni bir iş yapmayacaksam o benim için bir zarardır kıymetli dostlar. Özellikle okulların da açıldığı, insanların da memleketlerinden döndüğü şu zamanlarda sizlerden ricam müşterilerinize bu ürünlerle alakalı bilgilendirme yapın. Yeni bir eğitim dönemine başlıyoruz bu arada. Herkese hayırlı, bol, bereketli, güzel bir eğitim dönemi diliyorum. Umarım bütün gençlerimiz, çocuklarımız istediklerini bu sene başarırlar, sınavlarında başarılı olurlar ve hepsinden de önemlisi bir şeyleri öğrenirler diyelim kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.